Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Bugün Kızılcık Şerbeti'nin setinin görüntüleri geldi. Görüntüleri sizlerle paylaşıyorum. Evet arkadaşlar, bundan daha çokunu görmek istiyorsanız kanalıma abone olun. Bugün size müthiş sürprizlerle dolu bir karelerim ve görüntülerim olacak. Şimdilik bu kadar. Yeni gelen görüntüleri görmek istiyorsanız videomu sonuna kadar izleyin. İyi seyirler. Hoşçakalın.